Mustafa Bey bizi otelimizde karşılayan, otele yerleşmemiz için ön hazırlıklar yapan Osman kardeşimizle beraber ki gerçekten dostumuz, bu güzel insanlarla Rabbim bizi beraber eyledi. Şimdi grup, kimin grubu? Hacer Hanım'ın grubu. Hacer de bizim Üsküdar'dan Kur'an kursu sözleşmeli öğreticilerimizden. Hacer Hanım'ı da yine bu yaptığı fahri çalışmalar için önce buraya bir çağırıyoruz. Hacer Hanım'ın yanına bir de Muzaffer, evet, Hacer Hanım'ın yanına bir de Muzaffer'i çağıralım. Aktaş var, İngilizce öğretmeni. Muzaffer Bey buyurun. O da bizimle gençlerle ilgili bir çalışma yaptı. Programı aslında istediğimiz noktaya getiremedik. İngilizce hadisler, bir hadisin Arapçasını, Türkçesini, İngilizcesini hem de anlatımını çalıştılar. Bu iki kardeşin yanına da Hacer Hanım'ın öğrencilerini çağırıyoruz. Buyursunlar bakalım. Bunlar biraz daha kalabalık grup. İş gittikçe kolaylaşıyor, büyüdükçe. Evet. Nerede çiçeklerimiz? Betül. Hadi bakalım. Getir hocanın şöyle bir çiçeği. Önce Mustafa hocamıza takdim edelim ve onun duygularını alıp hocamıza aktaralım.
Öncelikle programa emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bütün bunların göstergesi şudur. Allah ve Resulüne karşı gösterdiğimiz, tezahür eden bir muhabbetin sonucudur. Cenab-ı Hak bu muhabbeti cümlemize daim eylesin. Allah Resulü Efendimiz kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Bizim ekip başkanı hocamızla bir akşam otelimize dönüyoruz, idare merkezine dönüyoruz. Harem-i Şerif'ten geçerken mermer üzerinde yatan insanları gördük. Bu insanların herhalde yatacak yeri vardır galiba. Yani evinde bir sünger yatağı olsun veya bir battaniye üzerinde yatabilir herhalde. Ama evinde değil de Harem-i Şerif'in gölgesinde mermerin üzerinde yatması, bilemiyorum, bir muhabbetten başka bir şeyle ifade etmek mümkün değil. Onun için buradaki bu program hakikaten duygu dolu bir program. Ben hoca hanımlara da teşekkür ediyorum. Emeği geçen İsmail Hocama, Selva Hanım'a da teşekkür ediyorum. Hasreten anne ve babalara tebrik ediyorum, teşekkür ediyoruz. Gerek hacda gerekse umrede hakikaten gençleşme var, fevkalade bir rağbet var. Rabbim bu muhabbeti cümlemize daim eylesin diyorum. Tekrar emeği geçenlere tekrar teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak nice böyle güzel günlerde buluşmamızı tekrar nasip eylesin inşallah.
Var var, olmaz mı? Olmaz. Mayaladınız. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Mustafa Bey de gönüllü insanlarından birisi. Yani onunla karşılaşan onu seviyor. Allah razı olsun. Şimdi bunları da gönderelim. Daha var, arkası var çünkü. Evet.
Değerli kardeşlerim, aslında programın içinde pek olmayan, yani biz tasarımı yaparken onu çok fazla hesaba almadık. Ama geldiğini biliyorduk, bir şeyler düşünüyorduk hakkında ama bu kadar da ummuyorduk doğrusu. Çünkü o Umre'ye geldi, ilk defa Umre'ye. Fakat bu ilk geldiği Umre'de neredeyse bu yapılan işlemlerin tamamını yönetti. Yasemin Gümüş Hanım'ı davet ediyoruz. Kendisi bir öğretmendir. Lisede öğretmen ve Yasemin Hanım bu işi gerçekten bizim için çok da güzelleştirdi. Bunun talebeleri var herhalde, değil mi? En uzunundan başlayarak davet edelim. Evet, Kerem Özpolat'tan. Sunucumuz da öğrencisi. Neler yaptılar? Yani birkaç kelimeyle bahsetmek gerekirse Yasemin Hanım, ne yaptınız bu öğrencilerle? Söyleyin, sonra biz çiçeği takdim edelim.
Hayırlı akşamlar herkese. Ben Yasemin Gümüş, Kartal Anadolu Öğretmen Lisesi'nde din kültürü öğretmeniyim. Buraya Selvi Hocam ve İsmail Hocam sayesinde katıldım. Selvi Hocam'la kurs arkadaşıyız, Dini Musiki kursunda beraberiz. Onun sayesinde buraya geldim ve iyi ki geldim. Gerçekten çok güzel bir ortam, çok hoş bir ortam. Açıkçası dürüst olmak gerekirse çok fazla İsmail Hocam bana öğrencilerle ilgilenmemi teklif ettiğinde çok fazla gönüllü değildim. Çünkü ilk defa kutsal topraklara geliyordum ve farklı bir boyutta değerlendirmeyi düşünmüştüm. Heyecan yaptım biraz, kusura bakmayın. Ama İsmail Hocam'ı kırmak istemedim çünkü çok farklı bir insan. Ve iyi ki de kabul etmişim çünkü bu gençlerle vakit geçirmek çok güzel. Hepsi pırıl pırıl. Hepsinin gönlünün güzelliği yüzlerine yansımış. O yüzden buradaki bütün velileri tebrik ediyorum. Böyle güzel gençler yetiştirdikleri için hayırlı akşamlar diliyorum size.
Tamam. Arkadaşlar, tabii idareciler biz en küçüklerden başladık. En büyük etki onlara diye ve hocamızla başladık. Allah razı olsun. Çünkü onların ömürleri uzun oldukça o iş devam edecek. Kime verdirsek diyoruz Yasemin hocasının ödülünü. Osman kardeşimi buraya davet etmeden olmayacak. Osman'ı çağırırken bir de Profesör Doktor Ömer Çelik. Burada mı Ömer? Ömer hocam sen de gel, beraber verin bunu. Allah razı olsun. Çiçek de gelsin. Geldi mi? Tamam. Ömer Bey de gelsin. Ömer Bey bizim İlahiyat Fakültesinden arkadaşımız. Aslında o da bu turda gelmeyecekti. Ama bizim böyle bir şeyler yapacağımızı anlayınca Ayetler ve mekanlar diye bir hazırlık yaptı. Bütün mekanlar ve o mekanlarla, ibadet mekanları, ziyaret mekanları ile ilgili ayetleri topladı, derledi ve bize sunum için hazırladı. Zaman zaman istifade ettik. Arafat'ta Cebel-i Rahmet'e bir dua etti ki Umre'nin içine haccı koyduk neredeyse, Arafat vakfe duası gibiydi. Bir de arkasından mangal keyfi gelince Müzdelife'de, geceyi de Müzdelife'de geçirdik. İhramlıydı. Arafat'ta harem dışına çıkınca hanımlar, erkeklerden ihramlılar da vardı. İşte Rabbim inşallah umrenize hac kadar sevap versin. Hac ayrı bir şey ama öyle diyeyim. Güzel bir şeyler yaşadık. Şimdi bu grupta çalışan gördüğünüz gibi gençler var. Bu gençlerden bir tanesi de Ömer Hoca'nın oğlu Ebu Bekir. Diğerleri Ebu Bekir liste başı gibi gözüküyor. Halbuki ötekiler onu idare ediyor, farkında değil. Evet hocam, elden ele. Osman Bey, sen takdim et. Ömer Hocam'ın var.
Hocam ben buradayım zaten.
Umreci. Hadi bakalım. Sen de duygularını al. Atatürk Havalimanı'nda başladı işimiz.
Ben programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar güzelliklerin gecenin bu saatinde sözü fazla uzatmıyorum. Ben bu çiçeği takdim etmek üzere Ömer Hocama arz ediyorum.
İşin kolayını buldum.
Saygılarımla.
Ömer Hoca duygularını alalım biraz. Duygularını alalım.
Muhterem Umreci dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, hakikaten böyle çok müstesna, çok güzel bir programla bizleri tabiri caizse bu nurlu şehirde, Medine-i Münevvere'de heyecana, muhabbete, sevgiye gark ettiler bu hocalarımız.
Bekliyorsun değil mi? Sıkıntı yok değil mi? Bekliyorsunuz yani.
Çok memnun olduk. Hakikaten duygulanmamak mümkün değil. Başta İsmail Özelbaş dostumuz, hocamız olmak üzere ekibine, hoca hanımlara, hoca arkadaşlara ve katılımcı talebelerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Kısa sürede fevkalade bir başarı elde etmişler, onu gördük. Ve bu çalışmaların devamını inşallah Rabbimize diliyoruz. Ben de bu duygularla tekrar herkese teşekkür ediyorum ve çiçeğini Yasemin hocamıza, kıymetli hocamıza takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Evet. Ömer Bey Selva Hanım'ın sınıf arkadaşıydı hazırlık sınıfında ama bizim dönemdeydi, devredeydi. Birlikte olmaktan gerçekten, gerçekten ama çok mutlu olduğumuz bizim enerjimizin de kaynağı. Yani ona dayanıyordu biraz enerjimiz. Her karşılaştığında her güzel şeyi bizimle paylaşarak takdir hisleriyle bizi adeta motive etti. Çok teşekkür ediyorum Ömer Hocam'a. Allah razı olsun. Teşekkürler.